Allah Allah Allah. Allah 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 Allah.
Çekil çekil.
Allah'ım yardım et sen. Ne ne Yusuf?
Kar kütlesi.
Allah tehlikeli bak, köprünün aracı çok tehlikeli abi. Hey!
Bağırma ha.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Bak kar kütlesi gidiyor.
Vallahi sel gidiyor abi. Allah'ım yardım et sen ya Rabbi.
Sel olsa iyi, kar kütlesi. Bu var ya sudan tehlikeli ha. Bunda insana.
Tehlikeli abi, gidiyor bak. Bak o köprünün arası tıkalı orada.
Gelin.
Yusuf köprünün oraya bak. Köprü. Bak bak. Bak Allah Allah Allah. Oo! Köprüyü yıkabilir ha.
Bak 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 geri döndü, bak geri geldi.
Allah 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 Allah. Doldu abi, doldu.
Geri döndü. Tamam burada burası mahvolacak araya şey.
Abi tıkandı vallahi ya. Evet.
Bak bir Ahmet'i çağır, Ahmet'i burada dolacak şimdi.
Abi sen yürü gidelim yürü.
Gel gel doldu. Doldu burası. Tıkandı.
Abi orası açılması lazım ya.
Ha, doldu bura.
Yusuf birden açılırsa çok tehlikeli ama.
Abi burası ne oldu ya?
Abi belediye arayın da şurayı açıversinler ya.
Buranın önü nasıl duracak? Önünde açamaz ki bunu.
Ön taraf niye tıkandı oğlum?
Kar geçince geçemedi. Ağaçlar kırılıyor. Ağaçlar kırılıyor. Baksana burası kalmış.
Abi belediye burayı açması lazım. Evet. Şurayı açması lazım ya.
Kar tıkandı valla.
Bu tehlikeli, Allah korusun. Abi belediye arayın da.
Fahrettin Başkan'ın numarası var mı? Bende var.
Abi ara hemen buraya bir acil kepçe göndersin. Beşiktaş caminin orası.
Allah Allah tıkandı ya. Akmadı kaldı abi. Kar kütlesi kaldı.
Kepçe lazım Allah korusun.
Burası bir açılsa var ya. Bak tıkandı bura. Burada kalmış işte bak. Biraz sonra taşacak burası. Tıkandı abi, kaldık. Su buraya birikiyor şu anda.